Hazreti Cabir çok fazla imkanı olmamasına rağmen Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem evinde ağırlamak ister. Bir gün bu fırsatı bulur ve Efendimiz'i evine davet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davete icabet edeceğini söyler ve daveti kabul eder. Mutluluktan havalara uçan Hazreti Cabir koşarak evine gelir ve sevinçle hanımına, "Hanım, hanım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evimize teşrif edecekler. Allah'ın Resulü evimize gelecek." Hanımı da sevinçle, "Bey, ne diyorsun? Bu çok güzel bir haber. Allah'ın Resulü'nün evimize gelecek olması beni çok mutlu etti," dedi. Ve hemen hazırlıklara başladılar. Hazreti Cabir büyüdüğünde sütünden ve yününden faydalanalım diye beslediği oğlaktan başka hiçbir hayvanı olmadığı halde onu kesti ve killer tarzı bir yere koydu. Hanımı yemek hazırlıklarına başlayınca Hazreti Cabir Efendimiz'e biraz sonra yemeğin hazır olacağını haber vermek üzere evden ayrılır. Kilerin tahta kapısında sızan kanı gören Hazreti Cabir'in küçük oğlu merak eder ve abisine bunun ne olduğunu sorar. Babasının oğlağı kesmesine şahit olan abisi de çocukça düşünerek, "Babam oğlağı kesti, çok merak ettiysen gel sana nasıl kestiğini göstereyim," der ve onu bir kurban gibi yatırdı. Ve sonra babasından gördüğü gibi bıçağı kardeşinin boynuna vurunca başı gövdesinden ayrıldı ve yemekle meşgul olan Hazreti Cabir'in hanımı bir ara bahçeye doğru bakar ve süzülen kanı görünce bahçeye fırlar. Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşıran Hazreti Cabir'in hanımı telaş ve üzüntü ile "Ne yaptın sen?" diye büyük oğluna çıkışınca korkuya kapılan çocuk bahçenin duvarına tırmanmaya çalışırken boynunun üstünde düşer ve oracıkta ölür. İki evladı da hayatını kaybetmişti. Hazreti Cabir'in hanımı bu ne zor bir imtihan Allah'ım diye ağlarken bir taraftan da Allah'ın Resulü bunları görürse çok üzülür, çok mahzun olur ve yemek yiyemez diye bahçeyi temizlemeye başlar. Evlatlarını hıçkırıklarını içine ata ata yatak odasına götürüp yorganın altına koyar. Yüreği parçalanan anne Allah Resulü gelecek diye gözyaşlarını silerek hazırlıklarını yapmaya devam eder ve evlatlarının acısını erteler. Hazreti Cabir de misafirlik süresince söylemeyi düşünmüyordu. Akşamüstü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir'in evine teşrif etti. Yemekler hazırdır Allah'ın Resulü. Yemeğe başlaması beklemektedir. Hazreti Cabir'in hanımı ise içeride bir an önce yeseler yemeklerini, olanlar ortaya çıkmadan ve tatları kaçmadan yesinler yemeklerini diye telaş içinde kurulmaktadır. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlayacakken Hazreti Cabir'e döner ve ya Cabir, bilirsin ben çocukları çok severim. Senin iki oğlun vardı. Hele getir onları da yemekten önce bir onları seveyim buyururlar. Hemen hanımın yanına gider ve Hazreti Cabir, Resulullah çocukları istiyor. Nerede çocuklar der. Cabir çocukları ya yeni uyudular. Siz hele yemeğe başlayın, yemekten sonra getiririm der. Hazreti Cabir içeri girer ve ya Resulallah çocuklar yeni uyumuşlar. Yemekten sonra getireyim. Biz yemeğe başlayalım der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hayır dedi. Uyandır gelsinler. Hazreti Cabir tekrar hanımının yanına gider ve hanım, Allah Resulü çocukları istiyor, uyandır çocukları gelsinler dedi. Allah Resulü'nün bu ısrarına dayanmayan Hazreti Cabir'in hanımı artık ne yapacağını bilemedi ve Hazreti Cabir'in elinden tuttu. Gözleri dolu dolu evlatların bulunduğu odaya götürdü ve yorganı kaldırdı. Hazreti Cabir iki evladının da cansız bedenlerini görünce boğazı düğüm düğüm oldu. Gözlerinden akan yaşlara engel olmaya çalışıp Allah Resulü'nün yanına gitmeyi nitelendi. Eşi arkasından ona seslenerek sakın ama sakın Onu bununla mahzun etme, yoksa soframızda oturmaz. Çok üzülür, yemek yiyemez. Yemek yesin, ondan sonra söyleriz. Dedi ve ağlamaklı Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına tekrar döner. Hazreti Peygamber nerede evlatların, gelsinler dedi. Hazreti Cabir, ya Resulullah, çocuklar uyumuşlar ama uyanmıyorlar, uyandıramıyoruz. Bizim kudretimiz uyandırmaya yetmiyor. Siz yemeğe başlayın der ve demez gözleri dolunca Allah Resulü Hazreti Cabir'e öyleyse beni onların yanına götür dedi. Allah'ın Resulü kalkar ve çocukların odasına gider. Hazreti Cabir'in hanımı ise ya Rabbi canımı al, Resulünü layıkıyla ağırlayamadım diye hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukları yattığı yatağa yaklaştı ve elini yorgana uzatıp kaldırdığı anda çocukların ikisi birden Resulullah'ın boynuna sarıldı ve çocuklar hoş geldin ya Resulullah dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir'in evinde bir mucize göstermiş oldu. Yolda gelirken Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem haber getiren Cebrail, bugün Cebir'in evinde büyük bir imtihan olacaktı. O ne derse desin sen onun çocuklarını sevmeden sakın yemeğe başlama demişti. Ve çocuklarına kavuşan acılı anne bu manzara karşısında ya Resulullah, alemlerin Rabbine şükürler olsun ki sen bu gece bizim evde yemek yiyebileceksin. Şükürler olsun ya Rabbi, şükürler olsun ya Rabbi, şükürler olsun, şükürler olsun.